Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TikTok sayfamı tanıtacağım. İkinci hesabımı size tanıtayım. Poyraz Protürk. Bunu sonradan açtım. Bunu çok kullanmıyorum burayı. İşte böyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Ben bunları göster. Videoları açmayacağım çünkü müzik var, telif olur. Bildirim açık. Size böyle göstereceğim. Bana bir soru var. Ama açık değil. Evet. Göstermeyeceğim. Hepsi telifli çünkü. Ha bu var, bu telifsiz. Bunun nasıl yapıldığını da çekebilirim. Birinden öğrendim. Bu. beş yorum var. Ay çok pahalı yazmış. yirmi liraydı yani ucuz. Burada biri dua etmiş. Ben amin amin yazdım. Bu babamın telefonu bu arada. Hep her şeyin babamın telefonunda. Bu telifli. Eğer telefonum olursa çekerim. Kendi telefonumdan rahat bir şekilde. İşte bunları gösteremiyorum, gösteremiyorum. Kusura bakmayın. YouTube'a sorun yani. YouTube'un hatası. İşte bu ilk videom kırk sekiz izlenme. YouTube bu yüzden kaldırsın bunları. Neyse karışmıyor, kötü bir şey olur. Beğendiğim videolar. İşte bun, bundan öğrendim. Ben yazmışım. İşte buradan çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Bu, bu da kanal, kanallar kısmında var bu. Onu da takip edin. Arkadaşlarımı kanallar kısmına çıkar. Hmm, böyle.
Böyle bu ablayı da takip edin ama çok atmıyor böyle işte. Çünkü babasındaymış. Bizi söyledi herkes. Canlı yayınlara girin. Canlı yayın. Şu. Bir dakika. Şarkısı vermiş. <laughs> Kiraz otuz altının yayını. Maske yapmış.
Seni bir an gerçekten kaybettim sandım.
Durun.
Kaybetmedin ama konuşacağız.
Tamam. Hep konuşalım, ben razıyım. Ben seni çok seviyorum be.
Ben de seni çok seviyorum. Ama bir daha beni sakın üzme.
Üzmeyeceğim, söz.
Konfeti attılar. Burada da hediye atıyorlar.
Yıldız, bir koku alıyor musun?
Evet alıyorum. Sanki yanık gibi.
Aynen.
Bunlar.
Yıldız, duman var.
Balon atabiliyorduk ama artık şey oldu. Asa geldi.
Kapı kilitli.
Kilitli mi?
Aynen.
Şöyle gidelim.
Çağatay! Yangın var, yer yanıyor.
Ne diyorsun ya?
Görmedi, bir daha yedim.
Cam aç, cam aç, cam aç.
Hayatım. Havuç mu yoksa iştah mı?
Ayıcık geldi. Biri orada arkadan aldı bıraktı.
Ne yangını?
Evet.
Ben onları odaya kilitlemiştim. Nereden bilebilirdim böyle olacağını? Hay Allah.
Neyse tamam. Şimdi başkasının yayınını da aboneyim. Bir dakika, müzik açmış. Telif yerim. Sesini kısayım bari. Bir dakika. Sesini kıstım. Ondan sonra böyle yaparım ben. Bir dakika, unicorn mu geldi? Bana öyle gelmiş.
Ya da takip edeyim, bir şey olmaz. Ceren, pardon yanlış kişi. Ona ben gittim. Sesleri kısık yapacağım. Şimdi gideceğim birine söyleyeceğim. Kime söyleyeyim? Karşım, karşıma çıkan. Müzik, müzikli yayınlardan çıkacağım.
Suda Kolajen'in sunduğu Yasak Elma devam edecek.
Şimdi görecek. Takip et.
Kampanyaları takip ederim, bir sürü avantajdan yararlanırım. Sen de cepte tekli ol, sen de yararlan. Yine mi sen? Bu arada biz cepte tekliyiz. Bilin diye söylüyorum. Söylüyoruz. Bilin diye söylüyoruz. Orijinali bu. Biraz orijinal. Cepte tek kredi kartın varsa cepte tek kartı kampanyaları takip edersin, avantajlardan yararlanırsın.
Yani bakalım nasıl bir yanıt verecek. Kaç dakika olmuş? yedi dakika.
Anne ben geldim. Kinder süt ürünüyle keyif yapalım mı? Evet. Bakın nasıldı? Ejderhalar diyarına uçtum. Oo, harika. Hmm. Bütün vücut destekli krema Yumuşacık süt.
İki tane TikTok yok.
Kinder süt ürünü.
Ben şunu yollardım. Şunu.
Engin, günaydın.
Şunu şunu.
Madem herkes evde, avantajı dağılmadan
Şunu şunu. Bir de şunu yollamak istedim.
O,
Yeni şeyimi de yapmış. Onun da adı Poyraz Protürk yazayım.
Lezzet, ciciye lokum kıvamında. Doğru başlangıç
Panda gönderdi.
başarıyı getirir. İnce düşünen, geniş bakış açısı sunan, yorulmak nedir bilmeyen Casper Nirvana X üç.
Tamam çıkalım.
Başarı artık bir parça.
Bütün zamanlılıklarımı
Teyze var bir tane.
Neden şeker vermem lazım?
Neler yapıyorsun? Kafamı karıştırma.
Bir dakika.
Davayı da bitirdi, bizi de bitirdi, kendini de bitirdi. İnan bana
Şimdi bakın TikTok'ta yayını bitirmiş. Ama işte o ünlü olan adam vardı, adını unuttum.
Sen de kısa
Hmm.
Gözaltına alınması için bizzat
Bir dakika, şey telif yerim.
Masumiyet yeni bölümüyle çarşamba akşamı Fox'ta. KOBİ'ler çalışmaya devam
Evet, görüşürüz, bu kadardı. Buradan takip etmeyi unutmayın TikTok'umu. Ve YouTube'umdan da takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.